Haberlerde bir aranan adamla ilgili bir haber yayınlanıyordu. Bazı arkadaşlar bu haberi izlerken, "Bu adam burada yanımızda duran Arjun'a çok benziyor," dediler. Arjun biraz kafası karışmış halde hemen cevap verdi. "Arkadaşlar, o adamın bıyıkları kalın ve büyük. Benimse hiç yok." Arkadaşlar düşündü, evet ya, bu doğru gibi. Tam o sırada haber spikeri, soruşturmada ortaya çıktı ki adam sahte bıyık takarak saklanıyormuş, dedi. Herkes yeniden Arjun'a bakmaya başladı. Sonra spiker, "O adamın boyu 1,98 metre," dedi. Tüm arkadaşlar rahat bir nefes aldı çünkü Arjun'un boyu sadece 1,68 metreydi. Ama spiker tekrar düzeltti. "Üzgünüm, hata oldu. Asıl boyu 1,68 metre." O anda arka planda o adamın sesi çalmaya başladı. Arjun dedi ki, "Ben bu şarkıyı hiç sevmem." Arkadaşlar artık Arjun için işlerin kötüye gittiğini anlamıştı. Sonra spiker duyurdu. Adli tıp raporuna göre kurban dün gece saat 8'de ölmüş. Arjun'un kız arkadaşı hemen araya girdi. "Biz dün bütün gün Disneyland'daydık. Birlikte eğlendik." Ama spiker yine ekledi. Olay Disneyland'ın otoparkında gerçekleşmiş. Artık kanıtlar o kadar sağlam görünüyordu ki kimse Arjun'a güvenmiyordu. Arjun duygularını ifade etmeye çalıştı. "Yıllardır arkadaşız. Bir haber yüzünden bana inanmıyorsunuz." Ama spiker yine araya girdi. O adam sık sık şöyle derdi. "Ben şimdi ne yapayım?" Arjun arkadaşlarına döndü. "Bu hikayede hala bir ters köşe vardır." Spiker son olarak şöyle dedi. "Elimizdeki bilgiler bunlar. Artık Arjun ne kadar açıklama yapsa da kimse inanmayacak." Sonra büyük ödül açıklandı. Aranan adamın yakalanması için 2 milyonluk ödül. Arjun panikledi. Arkadaşları yavaşça yanına doğru gelmeye başladı. "Bu kadar dostluktan sonra artık seni teslim etme zamanı," dediler. Tam o anda Arjun bir tabanca çıkardı. Herkes şoke oldu. Arjun sürekli tekrarlıyordu. "Ben o adam değilim." Ama yüz ifadesi herkesi şüphelendirmişti. "Bizi kör mü sanıyor?" dedi biri. O sırada Arjun'un kız arkadaşı gizlice arkasından yaklaştı ve bir şişeyle onu yere serdi. Arjun kendine geldiğinde arkadaşları 2 milyonu nasıl paylaşacaklarını tartışıyorlardı. Tam o anda son dakika haberi geldi. Aranan kişi yakalandı. Ortaya çıktı ki her şey büyük bir yanlış anlamaymış. Arkadaşlar hızla Arjun'un iplerini çözdü ve "Şaka yaptık dostum," dediler. Arjun büyük bir kalple onları affetti. Ama birkaç dakika sonra başka bir haber daha çıktı. Polis yanlış kişiyi yakaladı. Gerçek suçlu hala serbest.